İyisi çıkacak, içime akacak ve güneş açacak.
Yalandan kim ölmüş?
Yakışıklı olduğumu biliyorum.
O zaman biz gidiyoruz.
Siz istediniz, biz geldik. İki Utangaç kanalından uzun süre sonra merhabalar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanala. Uzun bir aradan sonra video çekmeyi başardık. Daha doğrusu başaracağız inşallah.
İnşallah daha girmedik.
Daha henüz ilk mekanın önündeyiz. Bu arada bize konseptten bahseder misin?
Bir günde yani Zero Ankara'nın Zero Event'in yaptığı bir organizasyonla birlikteyiz şu anda.
Evet.
Bir günde aynı saatte başlayan 7 farklı mekanda 7 tane farklı parti yapıyorlar. Biz de onlardan elimizden geldiğince fazla mekana gidip fazla görüntüyü size sunmaya çalışacağız. Her gittiğimiz mekanın önünde de sizlere görüntüyü açacağız. İçeride görüntüleri göstermeye çalışacağız. Kaç tane mekana gideceğimizi bilmiyoruz ama.
Evet. O tamamen videonun akışına göre değişecek.
Evet.
Ve şu an ilk mekanın önündeyiz. Burası barikat 1400 1538
Arkadaki kalabalıktan belli zaten.
ve arka şu an tam belli olmuyor olabilir ama inanılmaz bir kalabalık var. İzdiham var burada resmen. Mekanın birazdan içine gireceğiz. Info aldım. İçeride insanlar üst üsteymiş. Hani çanta sokacak bile yer yokmuş. O derece.
Kamera çantasını falan bıraktık geldik yani.
Evet.
İçeri onunla girme dedi yani.
O yüzden hazırsanız
Ama nerede olduğunu söylemedin ki. Neresi burası oğlum?
bu arada Ankara'dayız arkadaşlar. Bir süre buralarda video çekeceğiz. Türkiye'de belli videolar çekeceğiz. Farklı mekanlarda ya da festivallerde de olabilir bu arada.
Tabii tabii.
Onları da takip etmek için aşağıdan Instagram adreslerimizi takip edebilirsiniz. Oradan biz gerektiğinde bilgi vereceğiz zaten nerelere gittiğimizi, nerelerde olacağımızı.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Evet, bu arada Zero.Ankara'yı da aşağıdan takip edebilirsiniz. Onların da Instagram hesapları aşağıda bulunuyor. O zaman fazla konuşmaya gerek yok artık.
Eğer farklı şehirler, farklı mekanlar, farklı klaplar düşünüyorsanız da onlara aşağı isimlerini yazın. Değerlendirmeye alalım değil mi?
Hey, I've been moving through the storm and through the rain. I remember all the days where it was only pain. I told myself that everything will really be okay. So I just keep on working like I'm Francis in this lane. Like I'm Francis Ngannou, man. I've been coming with the punch. Ay, I ain't giving up. Yeah, you got me in a rush. 'Cause I gotta keep on moving. I'ma tell them all just shush. Ay, keep it shut, 'cause I've been on my way up to the top. Yeah.
Hey, yeah. Now the song is for the people that always work and grind, that really put in blood, yeah, every single time. They go in day by day without seeing it right. There's no results are coming in the future, bro. That might is what you thinking, cause you don't know that it will happen. Well, let me tell you here, if you keep putting in action, then you will go have it. Man, that's a simple fact. I gotta put it down, so listen to me, man. You could just do it if you just believe. I'm not like them. I gotta shout out, yeah, once more to that man. Yo, Francis Ngannou, that guy is just a champ. I pay respect to legends and I celebrate the past. Sure.
Arkadaş <laughs> bir ara yemin ediyorum Uğur'u kaybettim ben ya. Uğur ortalıkta yoktu.
O içeride kimse kimseyi görmüyor ki zaten. Yani içeri insan dolu ya.
Ya
Akıyor yani.
şu an eğer gördüğün, zaten videonun burasına kadar izlediyseniz içeriği gördünüz. İçeride inanılmaz bir kalabalık var. Ve adım atacak yer yok. Herkes eze eze geçiyor birbirini zaten. Ya da hiç hareket edemiyor.
10-15 metre kadar sıra vardı yani, ben öyle söyleyeyim.
Daha da devam ediyor içeri gelenler. İnanılmaz. Millet eğleniyor ya.
Evet evet.
Millet eğlenmeye gelmiş.
İnsanlar eğlenmeyi, insan konuşamadım ya.
Evet. <laughs> Sana diyorum ki içme, içme.
İnsanlar eğlenmeyi biliyor. Ya bunu özlemişler. Çok da güzel mekan yapmışlar.
Ya
Sıra çok dedik. Şu an sıranın ortasına girdik ama inşallah.
öyle bir terledim ki geri içeri girmemiz lazım.
Evet.
Hemen
Ama barikat gerçekten çok güzel yer yapmış. 100. yıl. 10 numara 5 yıldız.
barikat güzel yapmış. Ortam güzel. Zero'yu da buradan tebrik edelim.
Tabii ki.
Dediği gibi full. Full artı full ilk mekandan.
Tabii. Zero'nun Instagram'ını da aşağıdan görebilirsiniz.
Evet.
Onu da aşağı etiketleyelim. Belki Ankara'da olanlar vardır.
Yani ne?
Gitmek isteyenler olur yani.
Evet. Bu arada herhalde neyse.
Ama yer çok güzeldi ama.
Gitmek isterseniz aşağıda. Evet, barikat da ayrıca iyi zaten. Görebileceğiniz gibi.
O 10 numara bir mekan olduğunu düşünüyoruz yani.
YouTube videosu.
YouTube için video çekiyoruz. İki utangaç.
İki utangaç.
Evet.
İki utangaca abone olmayı unutmayın.
Bir şeyler söyleyebilirsiniz yani.
Evet.
Ankara'daki eğlenceyle ilgili, nasıl olduğuyla ilgili.
Buraya gelmeyin. Gidecekseniz piksel olur, kayıt olur. Oralara gidin. Barikata gelmeyin.
Bunlar da öneriler. Bunları da alırsınız artık.
Ya Ankara'da yaşayanların önerileri almanız lazım arkadaşlar.
<laughs>
Hani biz zaten uzun bir dönemdir Ukrayna'da olduğumuz için hani buradaki eğlenceyi, buradaki atmosferi tam olarak bilmiyoruz ister istemez.
Tabii.
Böyle ışığı da alayım da.
Artık yavaş yavaş mekan geze geze sizlerden öneri ala ala yavaş yavaş gezeriz.
Evet. Böyle devam edeceğiz.
Ya şeyde çok garip ya.
Ne?
Konuştuğun dili insanlar anlıyor ya böyle etrafta. O çok garip ya.
Vallahi çok garip ya.
Ukrayna'da istediğin dili konuşuyordun, kimse bir şey anlamıyordu yani.
Kendimi burada yabancı hissettim bir ara, biliyor musun?
Evet.
Hakikaten dedim ne oluyor?
<laughs> Ama inşallah beğenmişsinizdir.
Ben ama cidden bu kadar beklemiyordum. Bu kadar dolu olacağını beklemiyordum en azından.
Evet. İnşallah bir paslanma yoktur bizde. Gece hayatı videoların üzerinden uzun bir zaman geçti.
<laughs> İnşallah editleri iyidir yani. Eğer izliyorsanız zaten iyidir büyük ihtimalle.
Bir Ukrayna üzerinden bir 3 ay geçti en az yani.
Kötü olan bir şey izletmeyeceğim için. Evet.
İnşallah beğeniyorsunuzdur. Güzel like atmayı unutmayalım.
İnşallah devamında gelecek arkadaşlar.
Crawling inside of the depth, I telling you I cannot die. Laying around, but I gotta fight. Knock you out, so good night. Hit me now, but I won't whine. Just try, no lies, you'll cry. Insight, ill mind. Fighting my demons, I put them inside of their place. I never taught them honestly, they are not gray. They are not gray, telling me lies that they wanna save. Everything I wanna do, but it's not okay. Digging a hole and they call it my grave. Putting me down, but there's no way. Look in the mirror, I think about me and my life. Will I have a car? Will I have a house or a good wife? Make a decision, I don't really know which one is right. One is right. Now that you see I'm crazy, I'm crazy inside my mind. I just wanna pick a side. Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, this is only my addiction. Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, this is only my addiction. This is only my addiction. Seeing that I got a game, but knowing that you never play with me. Honestly, you will complain, tell you that I want the recipe. You rest in peace, you say you wanna leave it, but then deceive it. You never mean it, so receive it. No reasons, I call it treason.
Saying I'm dead, but you're never gonna know me. I don't really wanna hurry up and start a killing. You don't even give me, I got a feeling. Praying I dead, but you never feel it. Calling me out like you know I got a demon. Running about it, say I am dreaming. Never gonna happen when I am bleeding. Hate it, but love it, but I can see it. Now that I'm telling you, don't really get it. You're acting like I am the menace. I'm talking to you, but it's only 1 second. You wanted to tell me and put me inside of the records. While waiting, I'm counting the numbers and counting the seconds. So I see my phone and start reading a message you wanted to tell me. I know that I read it, but I'm not the person you wanted to mess with. Why do you tell me this? I don't care what you wanna say. Now that I think you're bad, I put you inside of your grave. Can you sit down in your class? I don't care what you make. Why are you always sad? What do you wanna break? Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, seeing the show. This is my only addiction. Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, seeing the show. This is my only addiction. This is my only addiction.
İkinci mekan, ilk mekan ulan bunu kafam mı karıştı ya?
Çok içiyor bu çocuk.
Barikatı bitirdik.
Evet, barikatı bitirdik. Şu an ikinci mekana geçiyoruz. İkinci mekan sürpriz olsun size.
Evet.
O zaman yine Zero'nun, bu arada Zero Ankara'nın event'in farklı bir konseptine gidiyoruz.
Evet. Aynı eventin devamında. Evet.
O zaman orada görüşürüz.
Hadi bir geçelim gidelim. Hemen çabucak.
Evet arkadaşlar, sese geldik.
Aynen. Gördüğünüz gibi.
İkinci mekan olarak Sessplus Bilkent'teyiz.
Evet.
Buranın da içerisini göstereceğiz. Ama biraz geç geldik biz.
Çok, evet geç oldu. Saat 2'ye geçti.
Çünkü diğer ilk mekandan biraz geç çıktık.
Evet.
Ora çok sıkıntı oldu.
Çok çok fazla kalmaman lazım aslında mekanlarda ama bir günde 4 mekan, 3 mekan, 4 mekan da zor şeyler yani.
Evet. Ama işte biz hani tecrübemiz olmadığı için bir anda 3 mekanda arda arda böyle video çekmek gibi elimizden geldiğince size göstermeye çalışacağız işte içeri. Bakalım içeride neler olacak. Umarız <laughs> yine beğeneceğiniz bir şey, görüntü çıkmış olur burada.
İnşallah, inşallah.
O zaman hadi içeri girelim.
Güzel görüntüler varsa ne yapıyorsunuz? Aşağıdan yorum atıyorsunuz, like atıyorsunuz.
Evet,
İstediğiniz şehirleri de yazıyorsunuz.
beğendiğiniz club hangisi ise, gece hayatında nereyi daha çok beğendiyseniz aşağı onu da ekleyebilirsiniz.
Tavsiye de olur mesela.
Bu arada gitmemizi istediğiniz farklı mekanlar varsa da aşağıda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bu kadar beğenin, beğenmiyorsan da bir dislike at. Bir belli et kendini.
Ama ayıp olur.
Atsın, bir göstersin kendini bence. Hadi o zaman içeri girelim.
Hadi bakalım.
Come on.
Yeah.
Come on. Come on.
Yeah.
Come on.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Zaten videonun burasına kadar geldiyseniz umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son <laughs> mekana gidemedik.
Oğlum kırmızı ışıkta ne kadar güzel görünüyorsun ya.
Ben her zaman iyiyim şimdi hani.
Güzel insanın tadı da başka olur de.
Ya biliyorsun şimdi yani hani.
Tadı meşhur.
Daha da meşhur eş kışkın.
Bilen bilir.
Eş kışkın. Arkadaşlar umarım videoyu eğlenmişsinizdir. Son mekana gidemedik. Bu arada gideceğiz dedik ama gidemedik.
Çok zorladı bu şey bizi.
Evet.
O kadar video çekmemenin ardına evet.
Uzun uzun bir aradan sonra yapınca ister istemez biraz zorlandık.
Tek gecede olunca biraz zorladı bizi.
Bir de Türkiye'de olduğu için farklı bir ortam aslında hani.
<laughs> Evet. Alışkın olmadığımız bir şey yani.
Sanki ilk defa bu işi yapıyormuşuz gibi geldim ya. Umarız arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Hani buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz aşağıda bir de beğeni ya da beğeni ve yorum atarsanız bizim için çok önemli.
Yorum atın. Bize destek olun.
Bunlar hani tek neler görmek istiyorsunuz kanalda onları da belirtin ki biz ilerleyen süreçte yaz aylarında onları çekmeye çalışalım.
Tabii ki.
Elimizden geldiğince yoğun şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Biz zaten elimizden geldiğince content üretmeye devam edeceğiz zaten.
Evet.
O konuda sıkıntınız olmasın.
İnşallah bir sıkıntı olmazsa bu yaz böyle patlama artık size kalmış bir şey.
Patlayacağız. Eskiye ne denir ona?
Biz eski, siz deli.
Eski patlamalara devam edeceğiz diyelim. Öyle küçük bir Sinyal çakalım buraya kadar gelen insanlara.
Yani Yani içerikler düzenli şekilde gelmeye başlayacaklar arkadaşlar.
Tabii ki.
Zero Ankara'da buradan çok teşekkür ederiz. Bizi çağırdılar burada davetli olarak. Bu iki mekanı gezme fırsatı verdiler bize. Onlara da çok teşekkür ederiz. Eğer bir sonraki etkinliklerini, partilerini görmek istiyorsanız, siz de katılmak istiyorsanız aşağıdan Instagram adreslerinden onlara da ulaşabilirsiniz.
Evet. Ha, belli mi olur? Belki biz de sizinle orada görüşürüz yani bir sonraki evente gelirsek.
Evet. Denk geliriz belki yani.
Ankara şeyi, Ankara lobisi mi diyeyim, ne diyeyim? <laughs>
Komik değildi.
İyi sabahlar herkese. Ne zaman bize göre iyi sabahlar.
İyi sabahlar size de, ne zaman izlerseniz iyi izlemeler.
Size iyi izlemeler. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Arkadaşlar o zaman eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
I can't feel my fucking face! I can't feel my. I can't feel my.